Evet arkadaşlar.
26. dakikada Çağlar Soyuncu oyunda Milan Skriniar'a geçmiş olsun diyelim, sarı kartı vardı.
Evet, TRT1'de izlenen, TRT1'de olan
Bu dakikada çıkması iyi olmadı.
Forest Fenerbahçe maçını izliyorum.
Çağlar'a başarılar.
Skriniar sakatlık geçirdi.
Kaptanlık pası Çağlar'da.
<clears throat> Çağlar takım kaptanı.
Haydi Çağlar. 26. dakika Nottingham Forest Anderson'da köşe vuruşunu kullanacak.
Gol yedik, çok sinirlendim ya.
Paslaştılar.
Çok kötü.
Hudson-Odoi.
Ederson'a çok kötü gol yedi.
Şimdi orta geldi.
Hayır.
Asensio'dan dışarı gidiyor top. Bir köşe vuruşu daha.
Gerçekten çok kötü.
Anderson kullanacak.
İnşallah bunda gol yemeyiz.
Anderson'ın ortası, Ederson yumrukladı. Sangare, Çağlar, Sangare, Semedo. Semedo ayak koydu. Anderson Kante'den döndü. Oosterwolde, Semedo. Offside bayrağı havada.
Offside oldu.
En direkt vuruşla oyunu sürdüreceğiz. İşte offside anı. Milenkovic offside'da. Ederson en direkt vuruşu kullanacak kalecimiz Ederson.
Let's go.
28. dakika Ederson gönderdi.
Kante.
Karşıladı Ayna.
Hadi Kante ya.
Sangare. Kerem.
Kerem Aktürk. Hayır.
Gibbs White.
Hayır ya.
Mert.
Yapmayın.
Mert düştü kalktı. Kerem.
Hata çıkacaklar. Ama sonunda durdu.
Kerem'den pas şimdi Asensio'ya.
Asensio.
Asensio sağ tarafa açıyor oyunu Semedo'ya.
Semedo. Asensio'ya dönerse.
Talisca istiyor topu Semedo. Talisca'ya gönderdi.
Talisca bas.
Anderson Talisca.
Talisca bas.
İki Nottingham'ın yanında. Talisca geçemedi rakiplerini Nico Williams.
Nico Williams.
Uzaklaştırdı Murillo. Igor Jesus Çağlar. Nico Williams çıktı.
Aha. Nico Williams depar atıyor.
Kante, N'Golo Kante, Guendouzi.
Kante araya girdi. Guendouzi düştü.
Kaybettik yine topu.
Şimdi Hamster'ay.
Hudson-Odoi pasını verdi.
Yine gol. Kesin var ya.
Orta geldi Hutchinson'dan.
Gene gol dedik.
Kafa vuruşu Ederson.
Helal olsun Ederson. Helal.
Gibbs White'ın kafa vuruşunda Ederson.
White kafa vurdu ama işte kurtardılar.
Ederson'da Mert'e. Mert'ten Kante'ye.
Oo.
Kante. Oosterwolde. Çağlar Söyüncü.
Takım kaptanı Çağlar'dan.
Semedo.
<clears throat> Semedo. Semedo kaptırıyor. Hayır, Semedo kaptırıyor.
Kaybetti Semedo.
<clears throat> Ve taç. Taç Forest'in. Maalesef 1-0 yeniliyoruz. İnşallah maçı döndürürüz. Yani en az bir 2-1 falan.
Taç vuruşunu Nico Williams kullanacak Nottingham Forest'ta.
<clears throat> Taraftarlar coşkuyla sözler söylüyor.
Anderson.
Anderson.
Milenkovic.
Semedo mu? Kerem kaleciye doğru koşuyor.
Ortega. Murillo. Guendouzi bastı. Kazandık şimdi Talisca.
Guendouzi aldı. Evet, topu kazandık.
Anderson Talisca.
Talisca. Talisca hayır.
Soldan bir destek bekledi Talisca.
Kaptırma. Talisca top kaptırdı ve yerde kaldı.
Talisca yerde kaldı. Top Nottingham Forest'ta.
Nottingham Forest.
Şimdi durduruyor oyunu maçın hakemi.
Ha, far var orada ya. Far. Var.
Anderson Talisca yerde. Sangare. Talisca yerde kaldı. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Hakem atışıyla mücadele devam edecek. Talisca yerde kalmıştı.
İnşallah yeneriz ya.
Milenkovic, Murillo, Ortega,
<clears throat> Tıkart. Şerif de herhalde.
Ayna, Gibbs White, Hutchinson, Çağlar, Mert, Talisca, Asensio,
Hayır ya, kaptırmayın. Tamam, Çağlar helal olsun. Evet helal. Talisca. Kaptırdık evet. Kante'yi çalmadılar evet. Şimdi ata doğru geçtiler.
Gibbs White gönderdi.
Geçtiler ama Ederson helal olsun Ederson.
Ederson aldı topu.
Ederson direkt gönderdi Kante'ye.
Kante, Kante, Asensio, Asensio şimdi Kerem.
Kante.
Kerem Aktürkoğlu'ndan Talisca'ya.
Hadi. Hadi.
Talisca'dan Şerif'e. Şerif şimdi.
Şerif hadi.
Şerif bekledi.
Hadi.
Kante ile oynadı. Kante'den Talisca'ya.
Çek onu.
Talisca. Bir kez daha Kante.
Çek.
Hadi Kante, Kante hadi hadi Kante, N'Golo Kante.
N'Golo Kante. Bekledi Kante.
N'Golo, N'Golo Kante hadi hadi.
Destek bekliyor arkadaşlarından Guendouzi.
Guendouzi hadi. Az Semedo.
Semedo.
Kerem Aktürkoğlu var.
Kerem ters kanada geldi. Kerem. Guendouzi. Semedo.
Gol gelebilir her an. Her an gol gelebilir.
Guendouzi. Semedo. Kerem.
Guendouzi. Çağlar. Çağlar yapma Çağlar.
Hayır. Hayır Çağlar.
Igor Jesus Çağlar peşinde. Geri dönelim hemen.
Çağlar kaptırdı.
Igor Jesus. Gibbs White. Bıraktı pasını Hutchinson'a. Son anda müdahale geldi Mert'ten.
Helal olsun Ederson. Neyse. Helal olsun Mert. Ederson.
Mert Müldür son anda yetişti. Çok iyi yetişti.
Evet.
Bravo Mert.
Oosterwolde.
Oosterwolde, Kante.
Guendouzi atacak herhalde. Yok.
Çağlar.
Çağlar.
Çağlar. Haydi Çağlar. Kante.
Kante. Oosterwolde.
Oosterwolde. Kante. Çağlar. Kante. Semedo. Semedo geçmedi Talisca'ya. Nico Williams'tan çıktı. Taç kullanacağız.
Semedo. Şimdi Semedo.
Semedo geriye oynadı Çağlar'a. Çağlar Söyüncü. 33. dakikadayız maçta. Oosterwolde.
Evet arkadaşlar şimdi
Ederson. Kante.
Kante.
Oosterwolde. Şerif'e gönderdi. Kerem. Şerif. Yetişti aldı Şerif.
Şerif hadi. Sidik Şerif.
Şerif.
Sidik.
Asensio. Kerem şimdi. Şerif'in arkasında kaldı, olmadı.
Hayır ya. Son anda ta çıktık maalesef.
Sangare.
Hayır.
Sangare uzun oynadı.
Elden kaçtı.
Igor Jesus orada. Oosterwolde yakın. Oosterwolde.
Helal olsun. Oosterwolde diyelim. Sonuçta topu kurtardı.
Bir an baktık hakeme offside var mı diye. Taç kullanacak Nottingham Forest. Ayna kullanacak. Ayna.
Evet.
Oosterwolde.
Şimdi hayır.
Anderson.
6 dakika.
Şimdi Semedo. Nico Williams. Hudson-Odoi. Hudson-Odoi. Sangare. Mert girdi araya. Sangare. Gibbs White. Çağlar karşılıyor. Kerem şimdi. Kerem, Talisca. Şerif, Talisca. Kaybediyoruz.
Ya oğlum ya.
Bir pas hatası daha yaptık çıkarken. Şimdi taç kullanacağız.
Taraftarlar bayağı coşkulu şey söylüyorlar.
Mert kullanacak. Kante. Mert.
Böyle mi güzel böyle?
Asensio. Marco Asensio. Asensio, Talisca.
Ay inşallah bunu da yeneriz ya.
Talisca, Kante. Kante. Mert. Bir kez daha Kante. Oosterwolde.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Oosterwolde'den Çağlar.
Eğer Galatasaray Juventus maçı izlemediyseniz kanalımda var.
Çağlar'dan Semedo.
İzleyebilirsiniz.
Semedo. Çağlar. Oosterwolde. Guendouzi.
Hadi yeniliyoruz ya.
Dakika 35, Guendouzi. Şerif ceza sahası içinde.
Şerif, Şerif ne olur.
Şerif.
Ah, pas at lan.
Şerif. Çevirdi içeri Şerif.
Hayır ya.
Çok soğukkanlı ayna. Kaleci Ortega.
Hata çok çıkıyoruz ama maalesef değerlendiremiyoruz ya.
Dışarıda taç bizim. Semedo taç atışını kullanacak. İlk yarıda son 10 dakikanın içindeyiz artık. 1-0 önde Nottingham Forest.
Hani Atletico Madrid maçı.
21. dakikada Murillo'nun attığı golle
Evet.
Abi.
Semedo. Semedo. Anderson.
Evet.
Sangare.
Kaptırdık yine ya.
Geriye dönüyor Milankovic. Kaleci Ortega. Şimdi gönderdi Ortega. Oosterwolde, Kante.
Kante yapma ya.
Yapıyoruz önde baskıyı Kerem. Alamadık topu. Hutchinson. Hutchinson. Çağlar. Semedo savunmada Çağlar karşıladı.
Hakem hiçbir şey yok ya. Vallahi yok.
Igor Jesus.
Ya kendilerini yere atıyorlar aman ya, bu nasıl şey?
Nico Williams. Faul.
Tamam.
Free kick kullanacak Nottingham Forest takımı.
Kante en sevdiğim adam şu anlık.
Kante. Rakibine faul yapıyor.
Ya inşallah Kante sarı kart yememiştir yani.
Gibbs White topun başında.
Fenerbahçe'de ilk sarı kartını yemişti ama yok.
Nottingham Forest'ta Anderson orada. İki oyuncu. Nico Williams orada. Gibbs White ayrıldı şimdi oradan. 3 kişilik baraj istedi Ederson. Çağlar, Oosterwolde, Talisca barajdaki isimler, oyuncularımız.
Arka tarafta kalabalık, dikkat edelim.
Hayır ya, inşallah yemeyiz.
Kalemizi savunalım. 38. dakika Nico Williams. Nico Williams rakibe çarptı. Sonrasında dışarı gidiyor top.
Oha. Defans hiç hareketlenmiyor bizim.
Önce Gibbs White'a çarptı.
Çok kötü maç.
Sonrasında Igor Jesus dışarı gitti.
Asla gol olabilirdi.
Çağlar, Ederson.
Hadi Ederson vur.
Ederson Kerem'le oynadı. Kerem.
Oha hakem yani.
Baskı var yine rakipten Ayna.
Adamlar çok hızlı atağa çıkıyorlar çünkü güzel oynuyorlar ya, paslı.
Hudson-Odoi.
Bizimkiler paslı oynuyor da.
Hudson-Odoi. Top dışarı gidiyor.
Oo.
Korner.
Güzel oldu ama maalesef.
Köşe vuruşunu Hutchinson kullanacak Nottingham Forest takımında.
<clears throat> Yediğimiz gol de çok kötü. Maalesef ya.
Hutchinson.
Evet, corner Hutchinson herhalde. Hutchinson. Hutchinson ortaya açtı, evet.
Hutchinson yaptı ortasını. Ederson çıktı, yumrukladı.
Hayır hayır. Abi herhalde defans.
Döndü savunmamızdan Mert'ten.
Şerif koştu.
Şerif Anderson takipte. Şerif kazandı topu şimdi.
Evet hadi Şerif. Hadi Şerif.
Şerif topu aldı. Sağdan attı, soldan geçti.
Helalsin Şerif.
Şerif gidiyor.
Şerif hadi Şerif.
Haydi Şerif. İçeride Kerem Asensio. Talisca da geldi. Açtı ayağından Şerif. Açtı ayağından Şerif. Çok da iyiydi aslında. Kazandı gitti. Sağdan attı, soldan geçti. Devamı gelmedi. Şimdi Guendouzi kazandık. Talisca topu aldı. N'Golo Kante. Kante. Talisca.
Talisca ver odam.
Talisca yerden Kerem'e. Kerem bıraktı. Talisca vurdu, savunmadan döndü. Hakeme baktı, golü sürdü. Kante şimdi. Kante, Sangare, penaltı bekliyoruz. Önde baskı yaptı Guendouzi ile.
Ya abi adamlar 51.
Sangare. Sangare.
Pas kendimize.
Sangare, Çağlar. Maçın hakemine bakıyoruz. Scherer'e. Oosterwolde. Guendouzi.
Vallahi şike vardı. Orada şike vardı.
Maçın hakemi Scherer. Bir Nottingham Forest oyuncu da yerde. Elinde kulağını götürdü. Maçın hakemi Sandro Scherer.
Allah'ım inşallah penaltıdır. İnşallah penaltıları yani. <clears throat> Çağlar koluna kol falan bakayım.
Pozisyonu izleyelim tekrar. Talisca'nın şutu. Penaltı bekliyoruz.
Şura bir yere.
Penaltı bekliyoruz Kadıköy'de.
Ama işte hakem çok şikeci. Hem bir de Türk yani.
Sandro Scherer'i
Penaltı verirse çok iyi. İnşallah kaçırmayız. Gol gelir ya.
Bekliyoruz.
Tedesco.
Tedesco.
Tedesco sinirlendi ya.
İzleme tavsiyesini bekliyoruz Sandro Scherer'e. Kadıköy'de ıslıklar.
Evet şimdi taraftarlar çıldırdı.
Kadıköy'de müthiş bir uğultu.
Şener Şen şimdi kulağına götürdü elini. <clears throat>
Scherer.
Dinliyor herhalde. İnşallah penaltıdır ya. Şuna.
Evet.
Ha, penaltı. Hadi bir şey. Ya senin Allah senin belanı versin.
Hayır dedi Sandro Scherer.
Nasıl ya? Şike var.
Sarı kart çıktı.
Böyle bir şike yok yani.
Şimdi teknik direktör bu mu?
Hı? Evet o.
Bu
Bu muydu?
Evet.
pozisyonda penaltı bekledik.
Bu bizim teknik direktör.
Çok uzun süre bekledik.
<coughs> Yeni geldi işte ya Tedesco.
İşte izliyoruz tekrarını yine.
Onun sayesinde işte bazı şampiyonluklar falan.
Var çağırmadı Scherer'i. 42. dakika maçta. Oosterwolde. Kante.
Kante güzel attı ya. Utangaç bir adam Kante.
Çağlar.
O şarkı da dilimde yani. Utangaç bir adam Kante.
Ederson.
N'Golo N'Golo Kante.
Aman abi onu da kaptıracak.
Ederson gönderdi Kerem'e. Kerem. Kerem.
Hakem bu sefer el yani.
Kante bekliyoruz şimdi de.
Vallahi yani iki kez el.
Kerem. Kante.
Bak tamam ona demedik ama yani bu sefer de değil yani.
Kante. Mert solda Kante.
Yok ya. Hakem çok şikayetçi.
Oosterwolde.
Direkt Forest oynuyor abi.
Çağlar.
Direkt.
Guendouzi.
Utangaç bir adam Kante.
Talisca. Guendouzi.
N'Golo.
Çağlar. Oosterwolde.
Gönder oraya.
Mert. Mert.
Mert, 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 Mert. Hayır, topu kaptırdık. Adamlar atağa çıktı.
Hutchinson.
Evet, şimdi sağ kanattan ilerliyorlar. Kante.
Çok güzel oynuyor adamlar.
Hutchinson getirdi.
Adamlar ayağını atıyor.
Nico Williams şutu çekti.
Aha.
Nico Williams acayip kötü vurdu.
Korner.
İlk yarı bitti. Şu musun teknik direktör şimdi?
Tedesco
Evet. Teknik direktörümüz Tedesco sarı kartındaydı. Şey olarak yedi çünkü hakeme itiraz etti.
az önce sarı kartı gördü.
Hakem de tabi direkt şey yaptı. O yüzden şimdi he?
Kime onu yapıyor? Kendi direktörüne mi?
Teknik direktör hani o şey orada penaltı noktasını şuraya saymıştı ya baba. Orada işte şey olarak neydi?
Anderson kullanacak.
El beklentisi vardı. El tek anne sessiz, anne sessiz. Sonra eldeydi ya, oradan da işte itiraz etti teknik direktör oyuncularla beraber. Oyunculara bir şey dedim bilmem ama şey olarak kötü.
Anderson gönderdi. Sekti arkaya.
Hayır ya.
Evet.
Top ağlarımızda Igor Jesus.
Orada işte bekledik ama maalesef gol yedik. 2-0. Olacağını herkes biliyordu ya. <clears throat>
2-0 oldu maç.
Adamların taraftarları da çıldırdı bayağı. <clears throat>
Şu mu teknik direktör buranın?
Bu da şeyin Forest'ın şey, teknik direktörü.
Gibbs White ön direkte
Yediğimiz gole bak ya.
topu arkaya aşırıyor.
Ya Ederson sen niye şu yani kale burada.
Adam oğlum.
Igor Jesus
Gol aslında korneri kullanan gol atmış bak hele.
Hı hı.
topu ağlara gönderdi.
Öyle göndermiş yani öyle.
Bence de güzel gönderdi.
Şuna bak. Bir de sizin kendi evinizde mi burası? Kadıköy.
Biz ev sahibiz, adamlar deplasman oynuyor şimdi. Deplasman formasıyla çıktılar, biz ev sahibi formayla çıktık. Baba ama biz ta şeye gidemeyiz. Yani ta İngiltere'nin oraya gidemeyiz. Adamlar mecbur gelecek. Şey ya bu UEFA şey
2-0 öndeler.
Avrupa Kupası herhalde aynen. Onun deyiz inşallah elenmeyiz ya. Şimdi 2-0. Kadro çok kötü şu anlık.
Şerif, Kante,
Şey yok yani şu anda forvet bulamadık.
Mert,
Fred'i göndermeye çalışıyorlar da Fred de işte gitmek istemiyor şu anlık.
Oosterwolde,
Fenerbahçe seviyorum diyor.
Çağlar, Semedo,
<clears throat> O yüzden biraz mecbur bir
Dayı
Guendouzi,
baba. Biraz vallahi sıkıntılarımız var yani şey olarak.
Guendouzi tekrar, Guendouzi, Anderson, Nico
Para olarak. Borcu var daha Fenerbahçe'nin.
Benim de param yok.
Williams,
Hep abi.
Talisca, Kante, Semedo,
Kante. Sema'da ne olursunuz bir gol bulak ya. Vallahi güzel bir gol.
Çağlar,
Şu anda hayal kırıklığına uğradım yani.
Guendouzi,
Olmadı.
Oosterwolde, Mert, Igor Jesus. Sol tarafa oynadı Igor Jesus. Nico Williams.
Şu anda Nico Williams da top. Evet şimdi Nico Williams da evet.
Hudson-Odoi,
Hudson-Odoi.
Nico Williams,
Nico Williams. Hudson-Odoi atabilir.
Hudson-Odoi, Anderson.
Anderson'a attı.
Anderson çevirdi.
Kesin bir gol daha gelecek gibi duruyor.
Kante karşıladı. 2 dakika ilave var.
Ya abi.
Mert, Asensio,
2 dakika uzatma verdi hakem. Birinci yarı bitmek üzere maalesef. Ben yarısını izledim ama çekemedim videosunu.
Gibbs White uzaktan vurdu, dışarı gitti.
Hayır ya. Az kalsın yine bir tane daha yiyorduk. Maalesef. Ya üf, inşallah yenilmeyiz.
Gibbs White'ın şutu.
Of adam güzel vurdu. Herhalde Ederson mu çıkardı bilmiyorum.
Ederson kullanacak kale vuruşunu.
Kötü oldu bence ya. Sarmıyor maç. 0. 2 dakika uzatma verdi hakem.
Gönderdi Ederson. Taç bizim.
Taç bizim de. <clears throat> Maç.
Mert.
Maç harbi bilmiyorum ya.
Kante, Mert.
Üzüldüm. Üzücü. Adamlara koşuyor bayağı.
Oosterwolde.
Of, Oosterwolde bas. Aferin.
Ederson.
Adam kaydı yani. Oosterwolde, Oosterwolde.
Oosterwolde.
Vur vur. Helalsin, helalsin. Vur vur anca vur anca.
Şerif. Sangare.
Sangar of iki kişi nasıl adam da. <coughs> Adamların ayağına top alamıyoruz ya.
Hutchinson.
Alıyoruz ama işte adamlar gibi ona avradım. Adam ekmek almaya gönderdi.
Hutchinson.
Kerem mi o? Herhalde Mert Müldür.
Hutchinson vurdu, dışarı gidiyor top.
Allah'ım inşallah gol yemeyiz ya. Adamlar çok iyi.
Son anlar ilk yarıda.
Adamlar acayip bir şut atıyor. İnşallah yemeyiz. Şuradan bitmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum atarsanız seviniriz. Bildirimleri de açın orada.
Ederson kale vuruşunu kullanacak. İlk yarı bitti.
Evet, ilk yarı bitti. Maalesef.
Fenerbahçe 0, Nottingham Forest 2.
Maalesef. Görüşürüz.